Merhabalar arkadaşlar, sizler için bugünkü tarifim et, tavuk, balık yemeklerinizin yanında yapıp yiyebileceğiniz hem oldukça pratik hem de çok çok lezzetli bir tarifim var. Evet, patlıcanlarımızı doğrayarak hazırlamaya başlayabiliriz. Kabuklarını pijama gibi soyup yapabilirsiniz ama ben lezzetinden tamamen faydalanabilmek için sadece şu uygun olmayan yerlerini kesiyorum. Diğer taraflarını da direkt doğrayacağım arkadaşlar. Şöyle birer santim kalınlığında patlıcanlarımızı doğrayalım. Tarifimizin oldukça pratik olduğunu söylemiştim. Şimdi bunları güzelce doğradığımız patlıcanlarımızı yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize güzelce koyalım. Kabaklarımızı da doğrayalım. Dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hangisinden daha fazla seviyorsanız o kadar ilave edebilirsiniz. Şimdi kabakları da ilave edeceğim. Benim kabaklarım çok büyük. Onun için sadece bir tanesini ilave edebilirim. Tepsiye fazla gelebilir. Şöyle isterseniz çizikler atın şu şekilde. Ya da patates soyacağıyla soyup da yapabilirsiniz. Ben şu zedelenmiş kısımlarını şöyle alıyorum. Evet. Onları da aynı şekilde doğruyorum. Tepsimize ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi hepsini tepsinin içerisinde harmanlayacağım. Baharatlarımızı da koydum tabağımızın içerisine. Zerdeçal, kimyon, karabiber, pul biber, toz kırmızı biber ve tuz. Dilediğiniz baharatlarla tatlandırabilirsiniz. Sarımsak tozu da koyabilirsiniz. Ben onun yerine şöyle bir adet büyük boy sarımsak rendeleyeceğim. Kekiğimizi unuttuk bu arada. Kekiğimizi de ilave edelim. Şöyle zeytinyağımızdan da dökelim. Güzelce karıştırıp 180 derece fırınımıza gönderelim. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi ne kadar basit. Oldukça da sağlıklı. Şöyle karıştırıyorum ve fırınımıza gönderiyorum.
Hem başka kapta bulaştırmış olmadık. Şöyle zeytinyağı az geldi. Biraz daha elime koyup şöyle karıştırıyorum. Diğer kabağımızı da koymadım arkadaşlar. Tepsiye sığmayacaktı çünkü. Evet. Her yerine gelsin. Tamamdır. Evet, tepsimizi fırınımıza gönderebiliriz. Şöyle fırınımızı açtım. Bir karıştıralım. Her tarafı aynı pişsin. Alt üst edelim. Evet, bir 5 dakika daha dursun. Kapatacağım. Gördüğünüz gibi şöyle bastırıyorum ve pişmişler. Şu patlıcanlar biraz daha pişsin. 5 dakika yeterli. Evet, sebzelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi şahane oldular. Dilerseniz sarımsaklı yoğurtla, dilerseniz de bu şekilde tüketebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olabilmişimdir. Tarifimi sevmişsinizdir arkadaşlar. Yepyeni tariflerde, yepyeni videolarda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.